Transfer dönemi var. Eksiklerimizi biliyoruz. Sol kanat, sağ kanat ve sol bek ile başlayacağız. Bir de Josef ve Atiba tarzı bir 6 numarayı transfer etmek istiyoruz. Bu konuda iki oyuncuyla alakalı somut adımlarımızı attık. Premier Lig'den iki oyuncuyla temas halindeyiz. Pazartesi gününden itibaren hiç vakit kaybetmeksizin bu oyuncularla temasa zaten geçtik. Artık işi resmiyete dökeceğiz. Ancak seçim sürecinde olduğumuzdan dolayı her ne kadar bu transferi dün itibariyle bitirebilecek durumda olsak bile etik olmayacağını düşündüğümden ötürü pazartesi gününe sarkıttık. Pazartesi günü sözleşmeler ve imzalar atılmasıyla alakalı harekete geçtik. Bir futbol icra kurulu oluşturduk. Bu sistemi daha önce de defaatle anlattım. Ümraniye'nin havası kesinlikle çok değişecek. Bundan emin olabilirsiniz.